Arkadaşlar merhaba. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazar akşamı tekrar Saratoga'dayız. Ee, bu tanıtım yayınımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Çok normal gitti bu aralar, e, Saratoga. E, yani küçük hala da öyle. Cumartesi akşam itibariyle de bu Stakes koşuları vardı. Yani birkaç gün askıya alma kararı aldık tanıtım, e, videolarımızı ama çok istek var arkadaşlar. Gerçekten, e, birçok arkadaşımız özelden de bana yazıp, e, yani bir tane koşu bile olsa abi verin lütfen, o tanıtımınıza da ihtiyacımız var diyor. Yani bir nevi hem insan böyle, e, üzülüyoruz yani gerçekten. Çünkü, e, premium üyeler sadece full videoyu izleyebiliyor. E, en iyisi yani elimizden geldiği kadar bu tanıtım yayınlarını da yapalım. E, çok zor bir gün bugün. Ha, bu arada cumartesi günü itibariyle de, e, küçük kuponlar yaptık. Yani bir tanesi tabii küçük değil de ama burada, e, Jack's Warrior güvenmiştik. E, burada beşte kaldık altıda. İkinci altılıyı tutturduk. Güzel oldu o. Yani çok büyük değil ama misliye girdi. Web sitemize de yayınladık arkadaşlar orada. Ee, evet. Aslında Zandon, yani burada, e, biz Zandon'un sürpriz yapacağını düşünüyorduk. Epicenter çok formda diye altını çizdik onun. E, bu ayakta da Gufo vardı. Malahat vardı. Malatat. Hatta bunu yani arkadaşlar bakın bu bizim geniş, e, kuponumuz. Normalde üç yüz altmış değil, bu yaklaşık bir yak-, doksan lira seksen liralık bir kupon bu. E, o zaman üç yüz küsür lira verdi. Paralel düşünün. Bu tamamıyla bütün bahsettiğimiz atları koyduğumuz zaman bu çıkıyor. üç misli oldu otomatikman. Evet şimdi, e, yani genelde bankolarımız geliyor Amerika'da. Yani şöyle söyleyeyim, zaten minimum üç dört tane banko ile giriyoruz. Bazen altı tane, yani üç tane tek, üç tane alternatif tek oluyor. E, bunların çoğu geliyor. yüzde altmış, yüzde yetmişi geliyor. Yani alt, altı tekin dördü geliyor arkadaşlar. Yani iki tanesi bazen geldiği zaman zaten tutmuş oluyoruz. Veya beş tanesi geliyor. beş tane tekin dördü geliyor. E, yani hepsini tabii tutmak muazzam bir şey. E, bunlardan da premium üyelerimiz yararlanabiliyorlar. E, bu da güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi, e, yani bugün yüz elli lira arkadaşlar bizim premium üyeliğimiz. Çok, e, on euro bile değil artık. Yani iyice düştü. E, birinci koşu yirmi sıfır beşte tanıtım videomuz bu tekrar. Sadece birinci koşuyla ilgili tahminlerimizi veriyoruz. E, burada e, Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Evet, zor bir koşu bu. E, burada şöyle bir durum var ama iki numaralı Xigera ya da Sigara, artık nasıl okursanız bunu, Julian Leparoux'la e, alternatif bankomuz e, arkadaşlar. Bu safkanın e, bu grubu geçme ihtimali çok yüksek görüyoruz. Eğer böyle e, yüzde otuz civarında bir A G P çıkarsa zaten e, biz de e, banko olarak kullanabiliriz bunu. Ancak ciddi rakipleri var. yedi numaralı Akay'la Irad Ortiz Junior, e, Kingman yavrusu, İngiliz orijinden geliyor baba. dokuz numaralı e, Mademoiselle Jackie, Flavien Prat.
E, on numaralı Forever Dixie, Tyler Gaffalione. bir numaralı Justifiable Belle, Luis Saez. E, altı numaralı Clever Joke, Jose Ortiz. Evet, e, bunların arkasından da on artık burada e, on dört ve on bir Junior Alvarado hangisine binerse e, on bir numara sanki binerse daha iyiymiş gibi geliyor. Japon e, çünkü e, orijinden geliyor bu arkadaşlar. E, bilemiyoruz. E, bakalım hangisi, on bir ya da on dört diyoruz buraya. Evet, iki alternatif banko yedi, dokuz, on, bir, altı, on dört ve on bir e, numaralı safkanlar. Eğer iki banko atmazsanız e, bu safkanları e, yazmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, zor bir gün bugün. E, bugün de bakayım bir, iki, üç tane bankomuz var. E, bununla beraber iki tane de alternatif bankomuz var. Bir tane de alternatif bankomuz var. Yani toplamda beş tane bankodan bahsediyoruz bugün arkadaşlar. Tabii altını çizdiğimiz safkanlar var. E, bu tip e, bir e, yarış gününde e, her türlü şekilde kapsıyoruz yani. Kıyıda köşede bir delik bırakmıyoruz ama tabii bazen e, istemediğimiz şeyler oluyor. E, yani tamamıyla farklı bir e, karşımıza sonuç çıkıyor. Normaldir. Önemli olan burada sistemimiz bizim sabit. Biz onu asla değiştiremeyiz diyoruz. Arkadaşlar şimdi premium üyelik içinde birçok arkadaş soruyor. E, yani onlar da çok basit arkadaşlar. YouTube'la muhatapsınız. Hiç kesinlikle bizle muhatap değilsiniz. Yani şöyle değilsiniz. Yani ödeme konusunda YouTube'un bir premium üyelik sistemi var. Ee, videolarımızın altında bilgisayardan ve tabletten girdiğiniz zaman ancak bu katıl butonunu görebiliyorsunuz. E, telefonlardan girerseniz göremezsiniz. O telefonlar sistemi koymamışlar. Neden? E, çünkü herhangi bir hacklenme meklenme böyle e, şey olmasın diye telefonlar üzerinden ya da telefonu koyarsın gider başkası girer orada giriş yapar eder. Yani telefon olayında e, katıl butonunu göremiyorsunuz kısaca. E, burada e, premium üyelik almak isteyen arkadaşlar bir ay boyunca bizimle beraber oluyorlar arkadaşlar. E, bu şimdi e, burada e, yabancı yarışlarda Amerika artı İzmir ve İstanbul yüzde yüz arkadaşlar. Devamlı veriyoruz mesela onları, tabii siz biz tanıtım yayını yapmıyoruz artık İstanbul ve İzmir'in. E, ve İstanbul ve İzmir'de de çok güzel e, bunları biz reklamını da yapmıyoruz. Çünkü bir yere kadar vaktimiz bir yere kadar bizim de sınırlı vaktimiz var. E, bunlarla uğraşamıyoruz yani. E, ama orada da güzel e, böyle sürpriz atların hepsini e, yakalıyoruz. E, onu da tabii premium üyelerimize paylaşıyoruz. Bazen Ankara ve Bursa yarışları da e, devreye giriyor. Bu premium e, sirkülasyonuna dahil olmuş oluyor. Onu da yine aynı şekilde sadece premium üyelerimiz e, izleyebiliyor arkadaşlar.
Evet, e, şimdi biz bu yabancı yarışlarda arkadaşlar dünya bazında baktığımız zaman YouTube üzerinden sabit olarak e, görüş bildiren bu şekilde bizim gibi günlük tek kanal bizim kanalımız. E, Amerika için biz belirli bir ücret ödeyerek bilgilere sahip oluyoruz. Bunların içerisinde işte itmanlarından tutun eski chartları falan her şey dahil buna. Böyle bu şekilde. E, tabii onun içinde e, aynı zamanda İzmir ve İstanbul'la ilgili de e, ekibimizin belirli bir e, yardım e, trafiği var. O trafiğe yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, olay bu. Yani bizim yani para isteme sebebimiz bu. E, hayırlı şeylere gidiyor. Yani buradan kazandığımız paralar. O konuda rahatız yani gönlümüz ferah. E, burada üç yıldır bir faaliyet içerisindeyiz. E, onu da söyleyeyim. Daha yeni başlamadık yani bu e, video e, kanalına. Bu arada YouTube'larla ilgili de e, size şunu söyleyebilirim. E, YouTuber'lık artık e, ölüyor gibi bir şey. E, bütün YouTuber'lar geri adım atıyor. Çünkü e, bu savaş sebebiyle e, gelirlerde bir azalma e, yaşadı tüm herkes dünya bazında artık bilemiyorum onu da. Fakat Türkiye ile ilgili e, arkadaşlar e, maalesef e, bayağı bir azalttılar. Birçok e, YouTuber, fenomen hepsi bunların e, geri adım attı ve yapmıyorlar. O yüzden e, biz sadece burada tahmin bazında yaptığımız için günlük olarak yani YouTuber olmadığımız için e, biz devam ediyoruz arkadaşlar işimize. Bu şekilde evet e, videolarımızın geri kalan kısmını içeren e, koşulara ait tahminlerimizi premium üyelere ait hazırladığımız diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Herkese bol şans diyoruz arkadaşlar. Güzel bir pazar akşamı geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.